Şimdi bir insan neden tarihiyle bu kadar olumsuz,
Geçmişine bizim kadar küfreden başka millet yok.
orada kalkıp mikrofonlar karşısında nasıl böyle bir şey söylersin? Niye bunu yaparsın ya? Ya kardeşim bu ne nefret, bu ne kin, bu ne, bu bitmez ki sizin bu kavganız. Bu nedir ya? Bu ayıptır, bu günahtır. Şunu sorarım ben, ne sonuç elde ettiniz kardeşim? Oradaki bir olumsuzluğu cımbızla seçip yedi sülalene, ceddine niye küfür ediyorsun sen? Ne şahsiyetsiz bir adamsın derler. Bu kadar gayri ahlaki bir şey olabilir mi ya? Zulüm 1453'te başlamış. Baba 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 baba. Püh!
İnsan soyuna şey yapar mı? Soysuzmuş olsa.
Niye bunu yaparsın ya? Geçmişine küfreden karaktersizdir zaten.
Nefret ediyorlar ya. Senin geçmişin.
Şimdi Yılmaz Büyükerşen, ben yemin ediyorum ilk defa gördüm yani, yüzünü bana bugün fotoğraflar koysan seçemezdim. Ama ismini bilirim yıllardır.
Tabii.
Eskişehir'de özellikle yaptığı hizmetlerle benim hani gerçeğimi anlatıyorum. Oraya bir iki dizi çekmeye de gidecektik. Başarılı bir belediye başkanı yani. Hatta hani mesela bir şey olur. Bana derler ki Eskişehir'i gördün mü? Yok, işte çok öğrencinin olduğunu biliyorum orada. Üniversiteler falan. Müthiş de hizmetleri olmuş oraya. Ve her zaman kendisini, yüzünü bilmem ama yaptığı hizmetlerle ismi popülerdir mesela. Saygım var. Şimdi bir insan neden tarihiyle bu kadar olumsuz, velev ki senin bu düşüncen kendince tespit olarak vardı. Bunu evinde eşinle dostunla konuşurken söylersin de bu almış olduğun mevki, makam, sorumluluğa icabında orada kalkıp mikrofonlar karşısında nasıl böyle bir şey söylersin? Hemen Murat Bardakçı'nın yazın, tarihçi yazar Murat Bardakçı. Çok kıymetli, çok saygıyla, çok severim kendisini. Tanışmak da kısmet olmadı ama yıllardır bilgilerinden feyz alırız yani. Dinlerim, takip ederim. Şöyle bir tespiti var. Diyor ki, bak yazın bunu ama. Adam diyor ki, tarihçi yazar, Türkiye'nin en kıymetli tarihçi yazarlarından bir tanesi diyor ki, ben hayatımda bu kadar tarihine küfreden, küçümseyen bir millet görmedim diyor. Ben demiyorum. O diyor.
Geçmişine bizim kadar küfreden başka millet yoktur. Nefret ediyorlar ya. Senin geçmişin.
Şimdi mesela milletler var. Milletler olmayan tarihi var etmeye çalışıyor. Geçmişi yok.
Bireyselleştirelim. Hepimizin şu arayış ve çabası yok mudur genelde? Ya benim köklerim buraya dayanıyor aslında, ben bilmem ne. İnsanın kendisi bile bireysel kendini daha anlamlı kılıp tatmin olmak için böyle bir yerlere bağlamak ister. Ya biliyor musun ben şu efendi işte ben şöyle biz Çerkesmişiz, biz bilmem neymişiz. Yani herkes kendince işte ben Türk boylarında herkes bir şey yapar. Yani hayatın doğal akışı gereği böyledir. Ya böyle bir cihan imparatorluğun var, sensin bu senin ya. Bunun bir bakiyesisin sen şu anda da ya. İmparatorluğun, koca Osmanlı, Selçuklu Osmanlı, sonra Cumhuriyeti kurmuşsun, hepsi sensin. Niye bunu yaparsın ya? Yani bu, ben hep onu diyorum. Şimdi mesela kavgalara da ideolojik bakıyorum. Biri diyor ki Cumhuriyet lanet olsun, Allah cezasını versin. Ötekisi diyor ki işte zulüm 1453'te başladı bilmem ne. Ya kardeşim bu ne nefret, bu ne kin, bu ne, bu bitmez ki sizin bu kavganız. Hiç bir kere kaybeden siz, yani biz oluruz. Basitleştirelim yani. Diyelim ben babayım, iki tane çocuğum var, zinhar anlaşamıyor, kavga ediyor. Yazık, bizim evin de huzuru kalmaz. Çocuklar da yani hani basitleştirelim. Bu nedir ya, bu ayıptır, bu günahtır. Ne gerek var böyle bir şeye ya? Bir de mesela şunu sorarım ben. Ne sonuç elde ettiniz kardeşim? Bana bu nefret ve kin, kendi kendinize negatiflemeden kaynaklı çıkarsamalarınızdan elde ettiğiniz sonucu söyleyin. Ya hepsi bizim. Hatalarıyla, yanlışlarıyla, günahlarıyla, sevaplarıyla. O kadar kolaysa sen de git bakalım bir geçmiş bir tarih oluştur. Osmanlı, ben gurur duyuyorum Osmanlı mesela. Osmanlı ile ben gurur duyuyorum. Atalarım benim hepsi ya, bizim geçmişimiz öyle şey olur mu ya? Neye amaçlıyorsun buradaki nedir yani? Oradan cımbızla çektiğin belli dönemlerdeki negatifliklerden abartıp büyüterek onun üstünden zevk alırmışçasına hakaret etmek, aşağılamaktaki niyet ve amacın ne? Yani şöyle düşün, benim 7 göbek kuşak sülalem var. Oradan dedemin amcasının, teyzesinin oğlunun yaptığı bir negatiflikten dönüp benim dedem de şöyleymiş, şu da, dedemin amcasının oğlu da böyle negatif. Babam döner der ki oğlum sen ne biçim, ne karaktersiz bir adamsın. Orada senin 7 göbekte 100 tane geçmişinde olumluluk var da oradaki bir olumsuzluğu cımbızla seçip 7 sülalene, ceddine niye küfür ediyorsun? Sen ne şahsiyetsiz bir adamsın derler.
Bu nasıl bir nifak tohumudur? Bu nasıl bir nefret tohumudur? Bitmiyor ya. Murat Bardakçı'nın o görüntüsünü rica ediyorum, izleyin. Gözlerini de bu kadar açıyor. Yani adam çünkü artık çıldırmış yaşadıklarına bağlı olarak ki düşünsene verdiği onun örnekleri düşün bilgisiyle birlikte. Adam en son diyor ki ben diyor.
Hazır.
Heh, bak Allah aşkına. Ver.
Öyle bir zihniyete sahip olduk ki biz, geçmişine bizim kadar küfreden başka millet yoktur. Nefret ediyorlar ya. Senin geçmişin. Osmanlı değil, ulan senin büyük annen deden Osmanlıydı. İnsan soyuna şey yapar mı? Soysuz musun sen veya gökten zemin?
Bir daha ver. Kulaklara küpe olsun. Ver. Ver abi, başa al hemen bak ver. Heh, ver aç.
Öyle bir zihniyete sahip olduk ki biz, geçmişine bizim kadar küfreden başka millet yoktur. Nefret ediyorlar ya. Senin geçmişin. Osmanlı değil, ulan senin büyük annen deden Osmanlıydı. İnsan soyuna şey yapar mı? Soysuz musun sen veya gökten zembille mi?
Nasıl ama? Ben desem beni Twitter'da TT yapıp söylediğimi çarpıtıp çok farklı yerlere çekip söylemediklerimden söylemişim gibi anlam çıkartıp linç ederler. Ama bu çok bariz. Soysuz musun diyor. Bu kadar gayri ahlaki bir şey olabilir mi ya? Batı Ottoman Empire diye dizi yapıyor. Batı yapıyor. Ya bugün Amerika'ya gidin, Avrupa'ya gidin. Osmanlı deyince herkes saygı duyuyor, duruyor. Aa, Ottoman Empire, yeah, we know falan filan. You was very powerful empire falan filan. İngilizcem de vardır, onu da hiç şey yapmam ha. Ya benim biliyorum diyeni bozarım. Diyor ki bu kadar böyle bir şey görmedim diyor. Türkiye'nin en önemli tarihçi yazarı geçmişine bu kadar küfreden. Ben size söyleyeyim. Geçmişine küfreden karaktersizdir zaten. Hayatın doğal akışı da öyledir. Yani yetiştirdiğiniz çocuğun size Nurtuba'nın çocuklarının sen de ne biçim annesin dediğini düşün büyüyüp. Veya senin oğlunun ne biçim annelik mi yaptın diye. Aynı şey. Böyle bir şey olur mu ya? Ve bunu sistematik yapıyor. Zulüm 1453'te başlamış. Baba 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 baba. Püh! Karaktersiz, şahsiyetsiz.
Ve biliyor musunuz? Dünyada bir örneği yok bizden başka. Yok. İnsanlar bir de ne yapıyor biliyor musun? Yok tarihi var diye bir yerle bağlantılı geçmiş yaratmaya çalışıyorlar.
Kendilerini abartı abartı.
Yazıklar olsun.